Merhaba arkadaşlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna yeni gelen arabulucu MK2 silahıyla oynayacağım. Bazı aparatlarını açtım arkadaşlar ama bugün aparatsız oynayacağım. Aparatsız kaç kill alacağız bunu deneyeceğim. Şöyle görüyorsunuz sizde hiçbir aparat yok. Ve hızlıca başlayalım. Rust haritasında oynayacağım arkadaşlar. Şuradan geliyor arkadaşlar adamlar. 3 1 2 3. alamadım. Bunlar %100 bot arkadaşlar. Birazdan da sıralama maçı yaparız. Sıralama maçında gittikçe zorlaşıyor. Ben ortalardayım tam. Güzel öldürüyor adamlar. Şurada arkadaşlar adam. Bu bot olmayabilirdi arkadaşlar. Sıktığımda hemen cevap verdi çünkü. Beni görünce. Normalde kaçıyordu botlar. Şu adam ya arkadaşlar. Aparatsız da bayağı kill alınıyor arkadaşlar. Çok oyunculu modda. Bilgisayardan oynayanlar için sıralama maçında da bayağı kill alınacaktır da. Bununla telefonda oynayanlar için sıralama maçında pek de kill alınamaz yani. Aparatsız. Ya da çok iyi oynuyor olman lazım. Böyle kullanalım her bir şeyi. Bitti arkadaşlar. Bilerek öldüm.
Aparatsız da aldık arkadaşlar bayağı kill. UAV'ye basalım. Bu arkadaşlar kesin oyuna yeni başlamış. Daha oyunu öğrenmeye falan çalışıyor kesin. Bu bot arkadaşlar kesin.